Merhaba, yavru tavşanlarımız bugün 35 günlük oldu. En son 25 günlük olunca video çekmiştik. Tabii bebekken 3 günde bir video çekiyorduk ama artık büyüdüler. Haftada bir videoya düşürebilmek için 25 günden sonra 35 güne kadar ara verdim. Hayvanlarımız 35 günlükler. Bugün 5. haftalarını dolduruyorlar. 10 tavşan doğurmuştu annemiz. Birisinin öldüğünü göstermiştik. 9 tavşanımız safkan Yeni Zelanda tavşanları. Tavşanlarımız sağlıklı görüyorsunuz. Sabahleyin gelince yonca verdim. Yemleri bitmişti. Bazı tavşan yetiştiricileri yonca ile beraber pelet yem verilirse protein zehirlenmesi olacağını, aşırı protein olacağını söylüyorlar ama ben henüz bunun bir zararını görmedim ama zaten düzenli olarak da yonca veremiyorum. Pelet yem veriyorum. 2 gün önce pelet yemlerini koymuştum. Yem hiç kalmamış. Şöyle biraz daha bakalım. Yemi tamamen bitirmişler. Tabanda tozu kalmış. Yoncayı yesinler. Bir saat sonra da pelet yemlerini vereceğim. Çok mutlular, sağlıklılar. Evet, annemizin suluğunu görüyorsunuz. Sonra bebekler için aşağı seviyeye bir suluk koyduk. Tabii 9 tavşan ve günleri de büyük olunca yetmez oldu. Sonra 2,5 litrelik bir Sprite şişesi doldurdum. 1 litrede su şişesi doldurdum. 3,5 litre. Sabah geldiğimde bitmişti. 2 gün önce koymuştum. Ve hemen azalmıştı. Tabanda az kalmıştı. Yeni koydum bunu. Demek ki 9 tavşan bir de anne olunca bayağı bir su ihtiyacı oluyor. Bu arada bir şey söyleyelim. Annenin yukarıda her zaman alıştığı suluğu var ama çok aşağıdaki bebek suluğuna zorla girip bebeklerin suyundan içiyor. O da çok ilginç bir şeydir. Şimdi de tavşanlarımızı tartalım. Evet, kabımız. Darasını sıfırlıyorum. Darayı sıfırladım. 35 günlük Yeni Zelanda tavşanımız 805 gram. Gayet güzel. Başka bir tavşanımızı tartalım. Darasını sıfırladık. Evet. 770 gram. 35 günlük Safkan Zelanda tavşanımız 770 gram olmuş.